Beta Oyun'dan herkese merhaba. Ben Oğuz.
Ben Deniz.
Bugün aramızda Ahmet yok.
İkimiz varız.
Şimdi size bir APB'de karakter yaratma ile ilgili bir video çekeceğiz. Bu oyun hepimizin bildiği gibi GTA, ya GTA'yı bilmeyen yoktur diyelim. Umuyoruz yani. Böyle bir oyunun bilinmemesi büyük bir kayıp olur. Oyuncular Derneği diyelim. <laughs> Oyuncular Derneği kurduk bu arada.
Aynen.
Hayırlı uğurlu olsun. Bu oyunda şimdi iki taraf var. Bir enforcer dediğimiz güvenlik elemanları, polis kısmı. Bir de kriminal dediğimiz böyle haydut, suçlu kısmı. Evet, çok güzel terimler kullanıyorum bugün. Evet, ben enforcer açayım diyorum. Çünkü biz kendi aramızda enforcer takılıyoruz.
Bugün onları gösterelim. İlk başta kriminal başladık.
Evet, burada önce oynayacağınız server'ı seçiyorsunuz. Bu server çok önemli çünkü başka bir server'a geçiş yapamıyorsunuz sonradan.
Biz Obea'da oynuyoruz.
Biz Hobea'da oynuyoruz.
Evet.
Çok detaylı bir karakter yaratma sistemi var. Evet, gördüğünüz gibi.
Yani nasıl diyelim? Sims gibi. Hatta ondan fazla da şeyler var yani.
Evet, ben bugün burada bir Kenyalı arkadaş yaratmak istiyorum.
Zenci.
Kısmen bunun gibi bir şey olacak. Ama tabii ki advantage.
Yağlı zenci.
Şimdi önce saç stilimize gelelim. Gördüğünüz gibi bu tarafta çıkan şeyler saçın çeşitli yerlerinin uzunluğunu ayarlayabiliyor. Bu açıdan custom özelliği çok gelişmiş bir oyun gerçekten.
30 farklı saç stili var zaten. Onun üstünde de bir sürü oynama yapabiliyorsunuz.
Evet, böyle uçuk şeyler de var. Böyle çok şekil ha. Oh yeah.
Çok iyi.
Böyle kalsın mı?
Oğlum Enforcer açıyoruz ya.
Fark etmez ya.
Kriminal açsak neyse.
Evet, böyle Apache stiller de var.
Şöyle.
Böyle beyefendiler de var.
Aynen beyefendi olsun. Bakalım. Tamam işte bu.
İşte evet, aradığımız stil bu.
Tamam.
Tam bir Kenya.
Bir de toplu saç vardı. At kuyruğu vardı sanki.
Yok artık.
Aha.
Oh, aman yarabbim.
Tamam işte bu.
Evet, polis dediğin böyle olur. Ama ben biraz enteresan bir polis olsun istiyorum. Evet, evet.
Evet böyle cidden güzel oldu.
Gerçekten güzel oldu. Güzel. Şimdi face.
Yüzüne geçelim.
Evet, face olayı gerçekten ayarlaması saatler süren bir olay olabiliyor bazen.
Uzun ya, her şeyde oynuyorsunuz yani.
Direkt şuradan yakınlaşıyoruz face'imize. Şuraya bakın, her türlü ayarlayabiliyorsunuz. Zenci dediğin bu daha büyük olur böyle, içeride değil dışarıda. Alım detaylarına geldiğimiz zaman bakalım. Evet. Etkileşim sonda. Tamam. Yağlı bir zenci olacak bu arkadaş. <laughs>
Evet. Küçük kulak olsun.
Evet. Evet. Kan yakışır ya, yakışır, yakışır.
Oo, küçült küçült. Küçült küçült.
Sen oh yeah.
Zenci oğlum ya. Tamam işte bu. Aradığımız adam bu.
Evet, çok <laughs> enteresan bir tip oldu ama.
Çok iyi oldu.
Evet, bro şey. Başın öne eğilmesin.
Tek kaş mı olsa acaba?
Evet, güzel. Güzel güzel güzel, evet. Biraz Kenya'nın köylerinde yetişmiş.
Tek kaş yapalım ya.
Mazlum.
2-3 tane daha geçince çıkacak ya böyle. Ha.
Oo, güzel.
Tek kaş yok lan.
Maymuna benzedin lan sen.
Ne oldu ki ona?
Vallahi bilemeyeceğim, neyse. Zak. Evet, güzel. Hakikaten maymuna benzedi. Böyle.
Hı. Çıkar çıkar. Yanaklar çıksın.
Çıksın bakalım başka.
Şahane.
O tam zenci işi. Güzel.
Oo tamam çıkar. Az tamam. Hop ortaya çek.
Ortada bir yerde kalsın.
İşte bu.
Evet, işte burun. Zenci burnu dediğim böyle olur. Bence bu kalsın.
Hiç oynamaya gerek yok.
Zenci burnu budur aga. Lip. Evet, bu biraz gülen bir polis olsun. Güzel. Buradan bir sürü şey ayarlayabiliyoruz tabii. Lip size. Tabii ki de en büyük. Tabii ki de. Evet. Çok güzel. Çok güzel. Lip detail.
Ben ilk polisi şeyde zenciden açtım da sonra çevirdim. Dedim böyle olmaz bu iş.
Tamam, bunlara ayarlamaya gerek var mı? Var. Tabii ki de var.
Var.
Tabii ki de var.
Sakalı kaldırsak mı ilk önce?
Çok güzel durdu bence. Tam bir şey. Zenci, Kenyalı. Aynen, adam yağlı zenci.
Saçlar sarı mı olsaydı böyle Yattara gibi. Ha.
Böyle iyi, böyle iyi. Tam yağlı zenci ama deneyebiliriz bakalım. Sarışın arkadaş.
Oo tamam işte.
Sarışın mı olsun?
Tam sarı tam böyle. Heh bu. Bir de son far olur böyle.
Tamam, hadi böyle olsun. Evet, enteresan bir adam yapmaya devam ediyoruz. Dediğimiz gibi Kenyalı. Ice. Evet, gördüğünüz gibi göz rengi için 46 farklı seçenek var. Çok enteresan böyle renkler var.
Kırmızıdan tutun yavru ağzına kadar.
Evet, ben bunu istiyorum. Ve tabii ki de şeklini de değiştirebiliyoruz göz bebeklerini.
Kalp var lan.
Evet, böyle de enteresan olaylar var. Ama ben Kenyalı olarak böyle yabani bir şey olmasını istiyorum. Kirpikler de çok şekil. <laughs>
Böyle şüpheci olsun biraz. Kıs kıs kıs. Oo tamam bu ya.
Bak bak çakala bak.
Böyle de şey, böyle yoga yapan insanlar vardır ya.
Böyle bak süzüyor etrafı şimdi.
Bu da gözaltı olsun olsun. Sen polissin. Uyuyamazsın sen. Oh yeah. <laughs> Bu olay çok hoşuma gitti nedense bilmiyorum ama.
Birleştir gözleri.
Hey attırıyor yapıyor lan. Alt X. High police, hadi bakalım. High tint. Oh yeah. Hem Kenyalı hem Japon. Tabii ki de böyle.
Bas ya. İlla ona binecek.
Aa evet, işte en sevdiğimiz yer body.
Ver ver coşkuyu ver. Ver coşkuyu. Ha? Tamam. Ver ver oğlum ya.
Şimdi
Yağlı olacak bu. Küçük küçük. Ha.
yok yok, yağlı zencilerin.
Oğlum Kenyalı o.
Kenya oğlum, Kenya merkez 45 santim merkez. Sence bu adam 40, böyle bir şey olması lazım 45. Evet, burada kasımızı ayarlıyoruz. Böyle de İrfan'da.
Sen coşkuyu ver bir kiloyu.
Oh yeah. Tamamdır bebeğim.
Kilo ver azıcık şuna.
Tamam, bu ideal bir Kenyalı oldu şu an.
Sen kilo ver, kilo kilo. Öyle yağlı olmaz.
Aman yarabbi. Beyaz zenci. Ama işte böyle çikolata. Skin pigment. Evet, pigmentimiz de böyle ormantik bir şey değil ya. İnsansı olsun böyle. Oha, yeşil. Güzel. Böyle kalsın. Age marks.
Harbi zenci oldu.
Fark etmez ya. Wrinkles. Bas. Hepsine bas. Wine.
Oğlum adamı yaşlı yaptın ya lan.
Evet. Fark etmez oğlum. İşte damar. Zenci damarlarımızı gösterelim beyler. Bas. Ne var ne yok bas.
Çin o galiba.
Bunlara ne varsa öyle bir şey ama işte. Evet, benek benek oldu adamımız.
Ha bak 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 bak.
Olsun.
Ay lan.
Olsun, güzel oldu, güzel. Tam bir zenci oldu. Şimdi evet, böyle yara. Yaralar. Evet.
Çok değişik şekilde yaralar var.
Buradan yaralar böyle.
Sonuçta yarası içeride.
Yaram içeride.
Yaram içeride.
Kara olsun, evet. Zenci adam da kara. Bek. O zaman şöyle back çevirelim. Bir de buraya yapıştıralım. Evet evet, dark. Çok güzel, çok güzel. Adam yaralı beyler.
Taze.
Adam yaralı.
Taze yaralanmış.
Oy.
Oo tamam, böyle eski yara olsun bu.
Güzel güzel. Çok zenci oldu be. Çin. Çeneye de yok lan, görünmüyor bu arada. Neyse kalsın, nasıl olsa görünmüyor. Arma koyduk da arm nerede lan?
Orada 3 tane çizgi olacaktı solda galiba.
Orada bir yerde duruyor ama nerede? Yara yok.
Allah Allah.
Yara yok.
Nerede lan o?
Evet, yarayı şu anda bizden sakladılar. Right wrist, right bilek. Evet, ha şunlardan bahsediyor. Evet, ya böyle çok ergen oldu ya. Ben bunu istemiyorum.
Orhan Baba gibi.
Buraya niye zoom yaptım bilmiyorum ama neyse. <laughs> Neyse, bu kadar yeter.
Heh, onu geç.
Evet, bunu geçelim. Burada makyaj yapabiliyorsunuz.
Gözlerini... Oğlum bak Joker yapalım dedim ben sana.
Eyeshadow.
Joker yapacak.
Ya Joker'i geç ya ve işte evet. Burada da istediğimizi ekleyebiliriz.
Kıl.
Ben body hair istiyorum. Aman tanrım.
Oo!
<laughs>
Anam, şu chest'i kaldır bari.
Sadece chest hair koyuyorum ben de. Ama bilmiyorum, body hair'ın.
Body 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 body.
Evet. <laughs> İşte Kenya.
İşte bu ya. Beyaz yap bakayım şunları. Geçen bir tane adam gördüm. Çok ilginç.
İşte Kenya.
Oo.
İşte Kenya. Burası Kenya.
Adam utanmamış, kıllarını boyatmış ya.
Evet, kılları sarı çıkıyor. Öyle de bir enteresan bir insan. Şimdi physical'a geçelim. Bence bu güzel ama şunun rengini de sarı yaptık mıydı? Bence gayet güzel oldu vallahi.
Evet. Hadi sakalını yapsak ya.
Evet. Hocam yok yok, böyle gayet iyi. Ben bunu finishlerim arkadaş.
Azıcık da oyun mu oynasak ya?
İsmi de The Kenyali.
Tanıtalım mı oyunu da bu çareyi?
Onu bir dahaki seride yapabiliriz.
Evet.
Evet, böylece karakter yaratmanın sonuna geldik. İleriki videolarımızda oyunu tanıtacağız sizlere.
Evet.
Onlarla görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
Esen kalın.
Subscribe olmayı unutmayın. Likelayın.
Şimdi benim bir arkadaşım var. S4 videosunda hadi öptüm dedi ya Ahmet.
<laughs>
Onu çok... Hadi bir öpelim mi? Hadi öptüm.
Ben böyle şeylere gelemem.
Ben öperim. Hadi öptüm. Kapat. Öptüm.
Kapatıyorum. Hadi bu videodan da bu kadar.
Öptüm. Kapat.